Herkese merhabalar. Turşu zamanı geldiyse biber turşusuyla başlayalım. Tabii ki turşunun en önemli malzemesi de sarımsak. Taşköprü sarımsağı kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Onu da bu pembe kabuğundan tanırsınız. iki üç adet Taşköprü sarımsağını soyduktan sonra kavanozun dibine atıyorum ve kıl biberlerimi yerleştirmeye başlıyorum. Bu kullandıklarım acı kıl biber, acı biber turşusu olacak. Biberlerinizi kavanoza sıkı sıkı yerleştirmek için, e, birkaçını koyduktan sonra bir sarımsak tokmağından faydalanabilirsiniz. Sarımsak tokmağıyla yavaşça üstünden bastırarak dibe doğru iterek biberlerinizi sıkıştırabilirsiniz. Bu arada yarım çay bardağı elma sirkesi, e, bir buçuk iki bardak kadar su ve iki yemek kaşığı kaya tuzu ile de turşumuzun suyunu hazırlıyoruz. Suyunu kavanozun ağzına gelecek biberleri örtecek şekilde ekliyoruz ve birkaç top karabiber attım ben. Ee, siz defne yaprağı da koyabilirsiniz. Bir diş sarımsak da üstüne ekledikten sonra kapağını sıkıca kapatıyor ve mutfakta bir kenara bırakıyorum. Rengi değiştiğinde açıp bakabilirsiniz. Taşköprü sarımsağını ufak tanelerinden ve çıtır çıtır yapısından tanıyabilirsiniz. Tavsiyem her zaman Taşköprü sarımsağı.